Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox nasıl yüklenir size öğreteceğim. İster VPN oynayın, ister VPN'le oynayın ama gene de açılıyor. Şimdi bir dakika. İlk başta Google'a giriyoruz. Gir. Gireceğim artık. Google'a girdikten sonra lan yazsana. Heh. Google'a girdikten sonra ay, dur. Şu ilk baştakine tıklıyoruz. Arceus X. İlk baştakine giriyoruz şimdi. Bu tek Android'lerde oluyor bu arada. iPhone'larda falan olmuyor. Gireceğim artık. Aşağıya doğru kaydırıyorsunuz. Şimdi bir dakika. Şuna tıklıyorsunuz. Bu ilk baştakine. Ondan sonra yükleniyor. Zaten geriye kalanını biliyorsunuzdur. İşte Roblox'umuz hazır. Belki bu videoyu editleyip koyarım ya da editleyemem. Çünkü üşeniyorum.